Herkese Gana'dan sevgiler. Herkese yine Konakri'den, Medine Pazarı'ndan selamlar. Evet, herkese Uganda'dan, Kampala'dan, Nakasero bölgesi ve Old Park bölgesinden selamlar. Togo'dan, Lome'den, Asigame Pazarı'nın girişinden herkese merhaba. Herkese Freetown'dan, Sierra Leone'den selamlar. Burası Mali'nin ticaretinin kalbinin attığı yer. Fil dişi sahillerindeyiz, Abidjan'dayız. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı yardımcısı WCI Forum'un basın toplantısına katılacak, çok heyecanlıyız.
Are the connections that we need in Turkey. There are many opportunities. I'm sure the group will be telling you a little bit of what is possible.
Saatlerce dolaştık. Dükkana girdik, bu dükkana girdik, saatlerce dolaştık. Elektrik malzemeleri sektöründen önemli bir firmayı bulduk ve ikna ettik. Şu anda Türkiye'de geldiler.
Bugün Utku Bengisu bizimle birlikte, Afrika Ticaret Merkezi kurucusu. Şimdi sizinle yayından önce yaptığımız konuşma çok etkileyiciydi. Ben çok etkilendim, onu söyleyeyim. Bir işi yapan insanın o işi bütün yönleriyle bilmesi gerekiyor. Siz bu tanıma çok uyuyorsunuz. Yani o kadar çok şey anlattınız ki, evet, bir Afrika uzmanı buldum en sonunda. Dolayısıyla onunla uzun uzun konuşacağım diye karar verdim.
2012 yılına geldiğimde bir fuar şirketi kurdum ve bu fuar şirketi 10 yılda özellikle Sahra Altı Afrika ülkelerinde, biraz önce sizin saydığınız ülkelerde 55 tane fuar organizasyonu.
55 fuar yaptınız. Evet, müthiş bir şey.
55 fuar yaptım. Afrika'da küresel başarı için işbirliği. Bu senenin mottosunu böyle kurguladık.
Bir başarı öyküsü yaşadığımızı bugün daha iyi görüyoruz.
Şimdiki konuğumuz Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu.
Afrika Ticaret Merkezleri Başkanı Sayın Utku Bengisu, 55 ülkeden bahsediyoruz. 44'ünde var olmak. Kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani son 20 yılda nasıl gelindi bu noktaya Allah aşkına? Hani kolay bir şey değil çünkü.
Bosforus Expo ve Afrika Ticaret Merkezleri Yönetim Kurulu Başkanı Utku Bengisu da şu anda konuğumuz.
Türkiye'de KOBİ'ler var, Afrika'da da KOBİ'ler var. Onları Türkiye'ye çekip ilk ticaretlerini Türkiye ile yapmaları veya Dubai, Çin, Hindistan eksenine sıkışmış olan ticaretlerine Türkiye'yi de bir alternatif olarak sunmak istiyoruz. Derdimiz bu.
Çok başarılar dilerim. Çok da tebrik ederim. Çok önemli bir şeye imza atıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben şu anda bu forumla sadece iş adamlarımızın Afrika'yı tanımaları, Afrika'yı keşfetmeleri ve orada networkler, bağlantılar kurmaları için bir fotoğraf çekmelerini sağlıyorum.
Utku Bengisu, Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu, canlı yayında konumuz olacak.
İbre Türkiye'ye döndü. Bir fırsat eşiğindeyiz. Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım.
İlk gittiğinizde tabii 300-500 kişilik kitlelerle yapıyordunuz. Şimdi binlerle, bazen bazı ülkelerde on binlerle ifade edilen fuar ziyaretçisi ve müşteriden bahsediyoruz.